Sadece mandalinanın doğal güzelliğiyle parlayan, geleneksel lokumu bambaşka bir yorumla keşfetmeye hazır mısınız? Bu tarifin tüm detayları, lezzet sırları ve sağlığınıza dair önemli notlar videonun açıklama kısmında sizi bekliyor. Bugün sizlerle az malzemeyle hem görüntüsü hem de lezzetiyle gönülleri fethedecek bir mandalinalı lokum hazırlıyoruz. Gerçekten yapımı inanılmaz pratik. Sadece buzdolabında dinlenme süresi var, hepsi bu. Ocağımızın altı kapalı iken, tenceremize taze sıkılmış 2 su bardağı mandalina suyunu alıyoruz. Mandalina suyu sadece rengini değil, aynı zamanda antioksidan zenginliğini de katıyor. Üzerine 1 çay bardağı toz şekeri ve 2 çorba kaşığı mısır nişastasını ekleyip, pürüzsüz bir kıvam alana kadar çırpıyoruz. Bu ön çırpma, nişastanın topaklanmasını engeller, tam bir lezzet mühendisliği. Şimdi bu karışımı sürekli karıştırarak pişirmeye başlıyoruz. Mısır nişastası, ısıtıldığında moleküllerinin şişerek sıvıyı bağlamasıyla bu muhteşem kıvamı oluşturuyor. Tam bir lezzet kimyası. Kısa süre sonra kaynamaya başlayıp kıvam alacak. Kaynamaya başlayınca ocağın altını kapatıp içine bir tatlı kaşığı tereyağı ilave ediyoruz. Tereyağı sadece lezzet katmakla kalmıyor, aynı zamanda içerdiği yağ asitleri sayesinde lokumun yüzeyinde parlak, ipeksi bir doku oluşturuyor, ışığı daha iyi yansıtıyor. Şimdi sıra lokumlarımızı fincanlara paylaştırmaya geldi. Türk kahvesi fincanı veya ince uzun su bardakları kullanabilirsiniz. Fincanları ıslatmak, adezyon prensibini kullanarak lokumun kalıptan rahatça ayrılmasını sağlayan küçük ama etkili bir mutfak hilesi. Karışımımız sıcakken fincanları hemen dolduruyoruz çünkü soğuyunca kabuk tutabilir ve hoş bir görüntü oluşmaz. Bu ölçüden 5 adet fincan doluyor ve dilimlediğimizde 7 ila 8 kişiye yetecek kadar lokum elde ediyoruz. Daha kalabalık misafirleriniz varsa ölçüleri 2 katına çıkarabilirsiniz. Fincanları 3 ila 4 saat buzdolabında bekletiyoruz ki kıvamı tam otursun. Buzdolabından çıkan lokumlarımızı kenarlarını hafifçe kaldırarak veya bıçakla sıyırarak kolayca fincandan çıkarıyoruz. Unutmayın, bu lezzet dolu tarifimiz, özellikle diyabet hastaları veya kan şekerini dengelemek isteyenler için içerdiği şeker miktarı nedeniyle dikkatli tüketilmesi gereken bir tatlıdır. Ayrıca, fındık ve hindistan cevizi gibi garnitürler kullanırken, olası alerjileri göz önünde bulundurmayı ihmal etmeyin. Kalp sağlığına dikkat edenler için, tereyağı ve hindistan cevizinin doymuş yağ oranını unutmayalım. Porsiyon kontrolü burada da anahtar. Çıkardığımız lokumları, bolca hindistan cevizine buladıktan sonra, yaklaşık 1 santim kalınlığında dilimlere ayırıyoruz. İşte bu kadar. İsterseniz tamamını hindistan cevizine bulayabilir, isterseniz bir kısmını sade bırakıp ortasına fındık batırarak orijinal lokum görünümü verebilirsiniz. Bu lezzeti denerseniz yorumlarınızı bizimle paylaşmayı ve daha fazlası için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hayatta her yemeğin bir hikayesi, her lezzetin bir bilimi var. Mutfağınızdan sağlık, sofranızdan bereket eksik olmasın. Bir sonraki bilim dolu lezzet keşfimizde buluşmak üzere, hoşça kalın.